Selamlar herkese. Mozaik hırkamızın 5. videosundayız. Yani 5. desenindeyiz. Bu videomuzun konusu bu. Benim bu alttaki hırkam 42 44'e uygun. 46'ya olur mu bilmiyorum. O bedende birinde denemem gerekiyor. Ama kesin 40-42'ye uygun. Ben bu desenimden sonraki desende koltuk altı bölmüşüm. Şimdi bu hırkamda 38 bedene uygun olması gerekiyor. Bu sırada istediğimiz genişliğe ulaştık ve ben artırmaları son iki sırada başladığım ilk iki sırada ben sıramı başladım, şimdi göstereceğim. Artırmaları kestim. Büyük bir ihtimal bu desende de artırmayacağım. Çünkü tamamen dolgulu ve otomatikman zaten genişliyor. Artık benim bolluğa ihtiyacım yok. Bir de bu 38 bedene kol derinliği bayağı bol durdu. Denedim. Benim bu derinliğe de inmemem gerekiyor. O yüzden desenimin kaçıncı sırasında, hani bitiminde mi, ortalarda bir yerde mi kol bölerim, ona karar vereceğim yapım aşamasında. Şimdi desenimi nasıl yaptığımı göstereyim. Desen kurmam için 3 ilmeksiz 1 ilmekle.
Birinci sırayı tamamladım. İkinci sıramızda ilmekli olan kısmı ilmeksiz, ilmeksiz olan kısmı ilmekli olarak devam ediyoruz. İkinci sıramızda bu şekilde. Evet, üçüncü sıraya başlıyoruz. Üçüncü sıramızda birinci sıramız şeklinde 3 ilmekli, 3 ilmeksiz, 1 ilmekli. Küp şeker gibi desenimiz çıktı ortaya. Üçüncü sırada belirdi desenimiz.
Dördüncü sıramızda bir sonraki sıramıza hazırlık olan en alt sırayı yapacağız. O da sadece ilmeksiz. Dördüncü sıramızda bu şekilde devam edecek. Modelimizin 5. sırasına başladım. İlk desen kurduğumuz sıra gibi 3 ilmeksiz bir ilmekliden oluşuyor. Sadece kaydırarak yapıyoruz. 3 kesme şeker gibi olan 3 ilmekli ara rengimizin üst tam ortasına gelecek şekilde kaydırıyoruz örneğimizi. 3 tam ortaya.
İlmekli kısmımızın üstü ilmeksiz. İlmeksiz olan yerlerimizde ilmekli yapıp ikinci kesme şekerlerimiz oluşmuş durumda. Görüntümüz bu şekilde. Bu desenimizin 7. sırasını ben bitirmek üzereyim. Zaten alt sıralarda da nasıl olduğunu söyledim. Bir ilmekli, 3 ilmeksiz. Bu sırayı da yaptıktan sonra ikinci desenimizde çıktı ortaya kesme şeker kesme şeker şeklinde. Ben artık kol ayrımını yapmam gerektiğini düşünüyorum. Dediğim gibi bu küçük, buna göre küçük bir beden olacak. Lacivert hırkada bir sonraki desende kol ayrımını yapmıştık.
Bu desenim üçlü. Ben de üçlü yapacağım. Kolu ayırdıktan sonra. Kol genişliğimi, ön ve arka genişliğimi ayarladım. İğnelerle işaret koydum. Bu şekilde. Bir sonraki deseni kurmak için sık iğne sıramı geçtim. Başladım. İlk iğnem ön bitiminde. Sık iğnemi yaptıktan sonra biraz zincir çekeceğim. 3, 4, 5, 6. Biraz koltuk altı bolluğu vereceğim. Bir desen, bir kare uygulayabilirim oraya. Şöyle bol bol olsun, 7. Kol kısmını atlayarak arka kısmına geçiş yapıyorum. Bu şekilde beden bütünlüğünü sağlayarak devam edeceğim. Bu videoda sonraki işlem zaten belli. Kol altında da yapmam gereken yeri belirttim. Ben desenimi tamamladıktan sonra bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.